Dostlar selam, ben Ali Emre Gözel. Güzel bir cuma öğleninden size hepinize selamlar. Bu videomuzda sizlere bir e-ticaret işletmesiyseniz bu e-ticaret işletmesinde içerik reklamları çıkmalı mısınız? Bu sorunun cevabını inceleyeceğiz. Öncelikle içerik reklamlarından kastetmek istedim, yani sizlere vurgulamak istediğim konu, hani bir ürün tanıtıyorsunuz diyelim. O ürünün reklamlarını daha önce insanlara göstermeli, yani o ürünün bilgilendirici videolarını daha önce erişime açmalı. Erişim reklamları, marka bilinirliği reklamlarıyla insanların önüne çıkarmalı mıyız? E-ticaret işletmeleri için bu soruyu ele alacağız. Bu soruda hani söyleyeceğim iki kıyaslama olacak. İki farklı e-ticaret işletmesi için, yani ürünlerini iki farklı kategoride çıkan insanlar için bunları değerlendireceğiz. Kafanıza çok yatacağını düşünüyorum. Sizlere çok mantıklı geleceğini düşünüyorum. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim ve bunlar nasıl oluyormuş bunlara bakalım. Bu arada videoya geçmeden önce Facebook Business Manager aracını kullanmakta ve reklamların başarılı olmasına sorun çekenler ve genç girişimciler, ilk defa reklam çıkacak genç girişimciler için hazırlamış olduğum bir Facebook reklam şablonu var. Bu Facebook reklam şablonunu videonun sonunda sizlere hediye edeceğim. Şablona videonun sonunda tekrar değinir ve öneminin, bizlere katacağı değerin ne olduğuna tekrar bakarız. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, içerik reklamları yapmalı mısınız? Bu soruya değiniyorduk. Bu soruda şu şekilde bakmanız gerekiyor. Yani bildiğiniz üzere kitlenizi ısıtmak, kitlenize değer katan içerikler paylaştırmak, işte kitlenizin faydalanmasını sağlayacak. Örnek verelim, bir araba yıkaması firmasısınız ve ürün ya da hizmetinizi insanlara çekmeye çalışıyorsunuz. Hani bu arabanız nasıl temizlenir, arabayı koltuğunu nasıl lekelerini çıkarırsınız gibi bilgiler insanlara paylaşmak ve insanlara değer katmak tabii ki kitlenin size daha çok gelmesine, daha çok güven sağlamasına, yani bir otoriter olmanıza daha güzel işe yarayacaktır. Daha hızlı ve etkili sonuç verecektir. Fakat burada şöyle bir şey var. Hani sizin daha çok sattığınız ürünün fiyatına göre, yani biz tabii ki şu an verdiğim örnek araba ile ilgiliydi. Ama biz bir e-ticaret işletmesiyiz ve online'dan ürünlerimizi satıyoruz. Ve kitlenin yine bize güvenmesi gerekiyor ama buna dijitalden güvenmesi gerekiyor. Gelip bizim yerimizi göremez çünkü ben yerel bir işletme değilim. Burada şu şekilde bakmanız gerekiyor. İki farklı dediğim. Yani bir ucuz ürün mü satıyorsunuz yoksa pahalı ürün mü, hizmet mi satıyorsunuz? Buna bir karar vermeniz, bunun bir ayrımını yapmanız ve bu şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Yani dediğim gibi içerik reklamları oluşturmak çok faydalı. Fakat bunun çoğu e-ticaret işletmesi için olduğunu düşünemiyorum. Çünkü çok fazla ucuz ürün satan e-ticaret işletmesi var. Burada şu şekilde devreye giriyor e-ticaret işletmelerinin ucuz ürün satması. Şimdi elli yüz bandında bir ürün satıyorsanız ve bu ürünün reklamlarını çıkarsanız, tanıtım reklamlarından bahsediyorum. Hani tanıtım reklamları size ekstra bir maliyet olacaktır ve ürünlerinizi satarken ekstra bir maliyet olacağından dolayı size yük bindirecektir burada. O yüzden eğer ucuz ürünler satıyorsanız, yani elli liralık, yüz liralık işte o bantlarda ürünler satıyorsanız içerik reklamı oluşturmak pek bir mantıklı gelmeyecektir. Çünkü sadece kendinizi, ürününüzü satan reklamları çıkıp ve bu sayede yüksek satışlar elde edebilirsiniz. Çünkü siz sürümden kazanacaksınız. Bir de burada şu devreye giriyor. Yani elli liralık Bir üründen Allah aşkına yüzde elli kar etseniz yirmi beş lira ve bu yirmi beş liranın on on beş lirasını içeriğinizi tanıtmak için verdiniz. beş lira oraya gitti, üç lira oraya gitti giderken size kar kalmayacak. O yüzden düşük fiyatlı ürünlerde içerik pazarlaması yapmanızı pek önermiyorum. Ama eğer yüksek fiyatlı ürünler satıyorsanız bu kısımda çok detaylı olmanız gerekiyor. İnsanları funnel'ınıza sokmanız gerekiyor ve insanları belli aşamalardan geçirerek kendinize güven sağlamalarını, yani sizin şirketinize, sizin sattığınız ürün ya da hizmete güven unsuru oluşturmalarını sağlamanız gerekmekte. Bizim burada pahalı ürünler için, sattığımız ürün ya da hizmetler için yaptığımız en önemli pazarlama çeşidi yeniden pazarlamadır. Bu da retargeting dediğimiz insanlara önce içerikle, yani is-, insanlara önce değer katarak. Evet arkadaşlar, özetleyecek olursak yüz liralık bir ürünü siz satarken, yani elli yüz liralık bir ürünü satarken pek fazla içerik bilgisi, yani içerik pazarlaması yapmanıza gerek yok. İçerik reklamları çıkmanıza gerek yok. Hani çünkü elli liralık bir ürünü insanlar zaten ucuz olduğu için alabilir. Yani işine yarayacaktır. Ucuz olur, alır. Pek bir güven duymaları gerekmiyor. Çünkü zaten sattığınız ürün ucuz maliyetli bir üründür. O yüzden pek bir güven unsuru oluşturmanız ya da içeriğinizi çok fazla detaylıca insanlara tanıtmanızın pek bir anlamı yok. Ve karlılığınızı düşüreceğinden dolayı da bunu kullanmanızı kesinlikle kullanmayın demiyorum, fakat tavsiye etmiyorum. Gelelim hizmet tabanlı ya da pahalı ürünler satıyorsanız kesinlikle ama kesinlikle içerik reklamlarını kullanmalısınız ve kullanmak zorundasınız arkadaşlar. Çünkü satışlarınızı arttıracak, satışlarınızı katlayacak içerik reklamlarıdır. Siz insanlara ne sattığınızı, bu insanlara nasıl bir katkı sağlayacağı aldıkları ürün ya da hizmeti anlatmazsanız insanlar size güvenmeyecektir ve o ürünü alma konusunda çok fazla tereddüt yaşayacaktır. Kafalarında bir sürü soru işareti olacaktır. Siz içerik reklamlarıyla, ucuz maliyetli reklamlarla sattığınız üç dört bin liralık ürünü, hizmeti insanlara tanıtarak insanların satın almasını sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda içerik reklamları hangi e-ticaret işletmesi için daha etkili olur bunu inceledik. Umarım bu video faydalı olmuştur. Sizler için oluşturmuş olduğum beş adım reklam şablonunda genç girişimciler ya da Facebook reklamlarında başarıya ulaşmak isteyen kitleler için hazır şablonlar, hazır stratejileri kullanarak kendi ürün ya da hizmetinizin reklamını çıkarken bunu entegre edebilir ve etkili sonuçlar alabilirsiniz. Bunu bu yüzden oluşturdum. Belli başlı yapmış olduğum reklamlardan sonuçları aldım ve bazı sektörler bazında bunları inceleyip sizlere aktardım. Bu kitabı aşağıdan ücretsiz olarak alabilir ve bu şekilde reklamlarınıza etkili sonuçlar aldırabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kendinizi ve işletmenizi geliştirmek ve reklam bütçenizi doğru kullanmak adına beni takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.